Allah Allah Allah. Es. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Isırdı mı? Şey mi? <laughs> Allah'ım ya. <laughs> My jeans are blue. Aha geldi bizim Karala Alice.
You gonna be okay? We'll get some help here.
<gasps> Aa. Neredeyiz? Ha. Ya. Veretle Kara.
This is the place.
Asimir tam. <laughs> Ağzıma. Şu MM'ne yoğurtla da güzel oluyor. Hiç denemedim bu arada, senin gibi. Çok yaşa Alice. Korku evi ben ya vallahi. Hadi. Açsana. Aç kapıyı. Aç kapıyı, biz geldik.
Are you Zlatko?
Zlatko?
Who's asking?
I was told you could help us.
Kim bu? Lan hatırlamıyorum.
I don't know who told you that.
Biz en son ne yaptık?
You came to the wrong place. I'm sorry.
Wait. We really need your help.
En son polisten kaçtık. Zlatko kim ya? Alice'le korku evine girdik, çok riskli oldu.
Come in.
<laughs> Geçen işte korku evinde kaldık. Bu adamı sevmiyorum. Sevmiyor musun? İzledin mi sen başka bir yerden?
Come on in. Don't be shy.
Ne oldu, adam kötü biri mi? Bana tanımıyorum. Zlatko kim ya? Dur Zlatko. Yukarıya aşağı. <gasps> Chat bu ne? Aşağıda bunun... Ha, Zlatko takip ediyor ki. Oha.
Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats? Oh, don't be afraid of friend.
<laughs> Adam şöyle öldü. Tabii ki de korkacağız abi yani.
Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this big, empty old house.
Ama adam çok kötü biri. Of. Neyse.
Please, make yourselves at home.
Ama Android çok tatlı. Bakalım ne yapacak bize ya. Umarım kötü bir şey yapmaz. Bu adam korusun bizi.
How did you hear about me?
An android.
On the street, he said you could help us.
Ama Adon diyorum. Android Jericho demedi mi?
I see.
Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Tam ben de ama keşke Dreadhead olmasaydı. <laughs>
Deviant, huh? What about her?
O insan.
She's human.
Babuş gibi oturuyor ya.
And you want to find a safe place.
Evet.
Somewhere you can start a new life.
Evet.
I hear Canada is very lovely at this time of year.
Gittin mi?
Beautiful landscapes, open spaces, clean air, and no android laws. Great place for a fresh start.
Evet. Ne yapacağız?
Yes, that's exactly what we want.
Of course.
Tamam, para ver.
I can help you.
Piçi turşu.
But first, we have to get rid of your tracker.
Tracker?
Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times.
Takip cihazı mı? Onu çıkarmadık mı biz?
I'll remove yours, and then you'll both be safe. Come on. Follow me.
Takip cihazı dediğin şey benim böbreğim mi? <laughs> Bu organ şeyi falan mı yoksa? Bu ne bu konuşmaya başladı? Pezevenk. <laughs>
The little one can wait for us in the living room.
Aha vallahi.
No, she always stays with me.
Vallahi bizim böbreğimizi çalacak adam.
Of course.
Ya böbreğimizi çalacak ya da götümüzü.
Right this way. Everything we need is in the basement.
Everything is in the basement. Bu yani cümleden sonra gerçekten takip... Görüşürüz. Biz yanlış yere geldik. Biz aslında gitmek istiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz ya. Söylersem zevki kalmaz.
I don't like this place.
İleride anlarsın.
And that man. Let's go, I have a bad feeling.
Ben de sevmiyorum canım benim. Tamam hadi gidelim. Rahatlatalım ya. Güven vermeyeceğim çünkü ben de güvende değilim.
He's a bit odd, but I think we can trust him.
Haha.
We don't have much of a choice anyway.
Başka şeyimiz yok. Canım benim, ben gitmek istiyorum ya. Ben istemiyorum burada. Ne bakıyorsun bana ya? Böbreğimi çalacaksın yani.
Please excuse the mess. I needed somewhere discreet for my machines.
Bu ne ama burası at ahırı falan mı?
Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared.
No. No, she'll be all right.
Birazdan beynimizi yiyecek ama bir şey yok.
That's good.
Dur Alice'le konuşalım.
Come on, Alice.
Ne bu? Ne bu?
This way, please.
Alice kontrol edildi. Tamam. Yani ne anladım ben bundan? Bu ne? Buraya mı gireceğim?
If you could just stand over there.
Okey. <laughs> Başka seçeneğimiz yok yani chat'cim. Alice gel balım uzaklaşsana. <laughs> Vallahi.
I should warn you, this could be quite unpleasant.
Ay. Tövbe tövbe ya. Ne bu? Ne yapacaksın? Alice nerede?
You know what's strange?
Abi Alice bana buradan bakıyor ya. Yıkayamam.
For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them.
Anlamadım.
So, actually, there's no reason to remove your tracker.
Nasıl yani?
What? But you said that...
Ne?
Yeah, but people believe what they want. You deviants are
Android sen orada ne bekliyorsun ya? Kurtarsana beni. Ne oluyor? Çitos adam. Aga başlıyor. Öleceğiz mi? Ne?
so naive.
Saf mı?
They all come to me expecting me to help them. And I just reset them, sell them on.
Alice canım benim korkma.
Or I keep them for my little experiments.
No! No! I don't want to be reset! Let me go!
Oh, <laughs> I forgot about the child.
Big boy bir şey yapsana ya.
Lock it up. I'll deal with it later.
Lock it up mı?
Alice, no!
Lan ne oluyor?
Wow. A deviant that wants to be a mother. That's so sweet and so deluded. I think it's time we put you out of your misery.
Ha? Ne yapabilirim? Ne yapacağım? Sıfırla. Bunlar öldürüyor. Ne yapacağım? Yapabileceğim bir şey var mı benim?
That's what you get for having a dream.
Ya bir şey diyeceğim. Biz Android olarak kendimizde ne olduğunu, içimizde hangi cihazda olduğumuza bakamıyor muyuz?
It always ends up the same way.
Neden inandık bu adama?
Tears and
Harbiden lan Androidler bu kadar mı salak?
disillusionment.
Believe me, you're better off being erased and feeling nothing.
Haklı.
No more pain. No more hopes dashed.
Dünya sonu gelsin.
I almost envy you.
Ama bekleyeceksin.
Kara!
<laughs> Oh, poor little Alice. Oh, looks like Mommy doesn't remember you at all, huh? Looks like Mommy's completely forgotten you.
Mami, mamacita.
<laughs>
Kara, what happened to you?
Oh, all right, that's enough. Come on.
Allah'ım yarabbim. Isırdı mı?
You bit
Sana en kötü cehennemi yaşatacağım adam.
me.
Bu dişini var ya, o senin kolunu.
I'm gonna teach you some manners, you little bitch.
Ne?
Kara! Wake up, Kara!
Abi yapsana bir şeyler.
Meet me in the living room.
Yapsana bir şeyler. Alo. Beni duyan var mı? Lan ne diyorsun küçücük çocuğa? Harbiden küçücük ne diyorsun? Bir yol bul. Bir yol, tamam. Ne yapacağım? Bir yol yani. Ne yolu? Kısa devre yaptır. Tamam, nasıl yaptıracağım? Ne yapacağım abi? Shift. Tekmele. İt. Yukarı. Ne yapacağız başka? Ha. Allah. Allah. S. Yeşil kablo. Allah'ım. Umarım yani kötü yani umarım en azından bir şey yapabilirim yani. S. Tamam, yaptık kısa devre. Hata. Okey, arıza. Kendi öne at. S. Oh, kurtulduk be. Allah'ım lan ne diyorsun küçük. Aha, mahvettik bunun cihazlarını, evet ya.
Onarıldık. Oh be. Oh, Allah'a şükür olsun ya Rabbi. Alice. Alice'i bul. Alice'i bulmam lazım. Ne yapacak bu adam? Bu ne? Bu kim? Bu kim abi? <gasps> Bunun deneyleri.
Help us.
Yardım. Şey yapalım, bunu açalım. Adamı yesinler. Hücre aç. Açalım. Hadi. Hadi canlarım, koşun. Koşun.
No. This can't be happening.
Ne oldu? Alice'i bul, hiç güvenmiyorum o adama. Abla öyle oluyor hemen hemen. Ney?
He likes to play with us, creating monsters for his amusement.
Ha, hemen hemen mi oluyor? İyi, tamam hadi. Hadi. Aa, meme.
But who's the real monster?
O.
Look what he did to us.
Oha. Hadi. Baş kaldıralım.
Luther! Luther!
Yes, Zlatko.
I should be done here in 10 minutes or so. But have a look at the little one, see what I can do with it.
Bir dakika dur.
Understood, Zlatko. I'll bring you the little one in 10 minutes.
Dur. Ne yapacağız? Yukarı mı gideceğiz? Kalan süre 10 dakika. 10 dakikada nereye gideceğim ben? Anlayamadım ki. Okey. Açalım. Anam. Anam babam. Var mı böyle bir şey? Bu ne mesela? İncele. Aa bak yine bu yazı. Kuzum nerede ya? Neyse dakikamız var. Bu ne? Atölye. Atölye adama gitmiyor mu? Neden? Dur umarım. Oğlum elim ya şöyle bir şey alsak elimde çekiç mekiç yani yok mu?
What are you doing here? Has the master authorized you to be here? You must always obey the master. Oh yes, you must
Bir sus ya. Bir sus ya.
always obey. You should not be here. You have no business here.
Sus ya. Bir işin yok diyor.
No, you have no business here.
Aa, Luther.
If you have no orders.
Uyuyor. Tamam, demek ki kız burada. Uyuyor adam ya. Dur. Ne bu? Kitap. Ya bakalım ne var ne yok. Ya Kuzey Kutup. Kaçtı. Aha! Bu biziz. Olamaz. Bu ne? Tüfek. Alalım tabii ki. Seni var ya. Senin
It's not loaded.
dolu değilmiş. Alsana yanına. Alice burada mı acaba? Alice kuzum. Neredesin? Alice kayıp kitap okuyoruz. Eyvallah. Kalan süre daha var ya, bak 8 dakikamız var. Ama Alice nerede ya? Baktık ya 100 kere aynı kapıya. <gasps> Alice.
Alice?
Gel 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 kuzum gel.
Kara?
Dövdü mü seni, ne yaptı?
Kara, you remember me.
Tabii ki de hatırlıyorum.
How could I forget you?
At yarışı açaydık ya vallahi.
I'm so sorry. You were right. We never should have come here.
Bak bir kere de haklıydı kızcağız.
We have to go.
Hadi.
Follow me and don't make any noise, okay?
Hı? Ha. <laughs> Bir an bize kapı açıldı zannettim. My Sheila.
Yes, Zlatko.
I'm finished here. Go fetch the little one.
Right away, Zlatko.
Gel buradan gidelim. Çabuk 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 çabuk. Saklan. Saklanmaya vakit yok. Saklanmaya vakit yok kuzum. F saklan.
Zlatko!
Gel.
What?
Buraya.
The little one is gone!
Well, I can't have just disappeared. Gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look.
Allah. <laughs> Chat ne yapacağım? Hello. Hi. How are you?
Luther, what the fuck are you doing? Come here!
Coming!
Önce sakin oluyoruz küçük kız. Çıkalım. Lan. Lan. Allah. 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 Es. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hani. Tuvalete. Tuvalete. Koş. De. Allah. Allah ne olur sıçmayayım buraya.
Lan ne yapıyorsun big boy? Hani biz yardım et. Hani iyiydi lan bu? Hani iyiydi? Hani iyiydi? S.
There's no point in running. You can't escape from me.
D. Koş. D. S. S.
Get a move on.
S. D.
They're over there.
Tövbe yarabbi ya. D. S. Allah'ım, Allah'ım. Kapı kilitlidir ya. Arka kapı. Ön kapıyı kilitlemiştir ama salağı yani. D. Ya mantık olarak. Yani ön kapıdan kaçmak tabii ki de kolay yani. Öyle bir dünya yok yani.
Alice!
Alice ya sen de bir yürü canım benim hadi ya.
Go, Alice! No! I won't leave! Go! Run as fast as you can!
Ne alaka? İkiniz de koşsanıza.
I warned you. Dreams always end in tears. You should have listened to me. What are you doing? Get out of my way.
No. Not this time.
I said get out of my way or I'll shoot right through you.
Ölmesin ya. Hadi patlat götünü.
How dare you?
Patlat götünü hadi. Oy, iyi ki açtık.
Dare you? What are you doing? Who let you out? Get away from me! Get away from me!
Oo.
Obey me! I'm your master!
Götünü patlattık senin ha.
I'm your master!
Allah'ım ya. Slay. Hello big boy. Hadi birlikte kaçalım.
I didn't want to hurt you. He programmed me to obey him.
Hey, keşke bizimle olsa olmayacak mı?
When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time.
Ah be canım.
Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did,
Güveniyoruz.
but I know someone who could help you across the border.
Kim?
I could take you there.
Hadi.
I could protect you.
Hadi.
You and the little one.
Hadi.
All right.
Hadi.
I trust you.
Slay. Şş, daha fazla konuşma ve Kara'yla evlen. <laughs> Konu bizlik big boy.
I was so scared of losing you.
Ah be. Ah be. Adam öldü galiba. Ah be.